Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yıllar sonra kanala bir video çekiyorum. Bugün FIFA dışında farklı bir oyuna karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Minecraft. Ee, sıfırdan <laughs> başlamıyoruz. Ben bir tane video çekmeyi denedim. Yani çektim de aslında. Ee, bu ilk videom oluyor tabii ki de. Ee, P C'den, bilgisayardan çekilen. O yüzden dolayı video çektim ama e, oyunun sesini almayı unutmuşum. Oyunun sesi yoktu. O yüzden o video gitti ve bu benim belki de üçüncü survival'ım. Yani üç tane kanal gitti ayarları tam oturtacağım diye. E, bu sefer de artık hani yani sıfırdan başlamak istemiyorum. Zaten çok da fazla ilerlememiştik. Taş eşyalar yaptık. Ee, şöyle yani çok çok mükemmel olmayan bir ev yaptık. Böyle bir sandıklar boş zaten. Daha hiçbir şeyimiz yok. Yani toprağımız var sadece bir tık. Hiçbir şey yapmadık. Bir tek evimiz var. Ee, başladık. Ben artık e, daha çok kanalda farklı videolar olacak. İşte Minecraft, farklı hikayeli oyunlar. Yakında işte Call of Duty Black Ops çıkacak. Bu arada anlatırken biz ilerleyelim. Bu arada bizim balta da kırılacak. E, onu da mesela çıktı gibi çekmeye çalışacağım. Hani ya artık daha çok böyle FIFA tarzı değil. O zamanlar ben zaten bir FIFA kanalı değildim. O zamanlar FIFA'dan keyif alıyordum. FIFA çekiyordum. E şimdi artık hani FIFA artık çok keyif vermemeye başladı bana. Yani oyunların kötülüğü falan derken. O yüzden artık farklı oyunları bu kanalda olacak. Yani FIFA'da belki olacaktır illa ileride, bunu bilmiyorum ama şimdi işte Minecraft'la başladık. Ya bu gidecek. Aklımda farklı bir iki tane daha oyun var. Onları da e, çekmeyi planlıyorum. İşte e, Resident Evil olabilir. Mesela Dead Space Remake olabilir. Aklımda olan oyunlar bunlar. İşte Call of Duty Black Ops mesela. Yakın tarihte çıkacak bir oyun. Onu gerçekten bekliyorum. Hemen bu arada şunları toplayalım. Şöyle ekelim ve zaten dediğim gibi hani yani üçüncü kez baştan çekmeye çalışıyorum. Üç kez Survival'a başladım bu gün içerisinde neredeyse. Hani başarılı olmak için ama hani işte tam ayarları tutturana kadar yani üçü de patladı. En sonunda ayarları tutturdum ama meğersem bu sefer de masaüstünün sesini almamışım. Oyunun sesi yoktu. O yüzden şimdi buradan kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi zaten çok da fazla bir ilerleme kaydetmedik. Yani bir ev yaptık sadece. Odun topladık şuradan. Ev yaptık. Şimdi madene girecektik. üç tane koyun etimiz var ama madene girmeden önce biraz daha e, yemek toplayabilirsek çok daha iyi olacaktır. Çünkü orada bir creeper creeper derken hasar yiyeceğiz bayağı büyük ihtimalle. Bir de oyunu yani zor aldı. Yani çok bir fark yok belki. Bence en azından. Ama en azından yine de yani çok yaratık oluyor bir tık fazla. Şunları atıyorum bu arada. Bunlara ihtiyacımız yok. Burada bir akasya biyomumuz var derken evin bir koordinatını alalım. Ya çok açılırız. Evimi evi unuturuz şimdi. O yüzden ben hemen şurada evin koordinatını alayım. Hatta yazayım şuraya işte ben chat'e. sekizmiş işte. Yükseklik yetmişmiş. Eksi elli dörtmüş. Tamam, bunu chat'e yazdım. Hani olur da çok açılırsak evin <laughs> yerini unutmayalım diye.
Böyle hemen biraz yemek toplayabilirsek. Şuradan şeker kamışlarını toplayalım. Eğer olur da bu seri devam edersek uzun bir süre ki ya büyük ihtimalle edeceğiz gibi. Hani işte e, büyü masası için, eşyalarımıza bir şeyler basmak için falan bunlar hep lazım olacak. Şu hemen şuradan birazcık yemek toplayabilirsek iyi olur. Buralar da çok nehirmiş böyle ya. Buralara bir köprü tarzı şeyler yapmak lazım. Hemen şu şekilde yüzelim ki en hızlı şekilde gidelim. Biraz hemen yemek toplayıp onları da ısıttıktan sonra bir maden yapıp oradan demir, elmas toplayabiliriz. Allah! Nereye düştü? Aa, kömür. Gelmiş ya, şu kömürü de alalım bir. Ölüyorduk bu arada. Kömürün yerine. Ben çok dikkatsiz bir oyuncuyum Minecraft'ta. Böyle olup olmadık yerlerden düşüp atlayabiliyorum. İnşallah onlardan, onlardan çok yaşamayız. Böyle çıkalım şimdi. Hemen şöyle toprakları kazarak. Bunu da atalım. Ben kesmiyorum ben de. Daha çok koyunla inek arıyorum ben. Hop yine kömür buldum şurada. Onları da bir toplayalım. Lazım olur. Bunları da toplayalım bir. Burada bir... Aa, evet, örümcek sesimi duyayım diyecektim ki evet, aşağımızda örümcek var. Hmm, aşağıda zombi de var. Burası inek de var. Nereden geliyor acaba bu? Yemeği yiyelim hemen. Aa, inek bulduk. Hemen keselim. Hmm, burada büyük ihtimalle değil mi? Aa, şurada şey var. Aa evet, burada. Burada bir terk edilmiş portal var. Hemen şunu da bir bakalım. Aa, bura derine iniyor olabilir. Buraya aklımızda tutalım. Madene gittiğimiz zaman buradan bakabiliriz. Bunları bir hemen şuradan yemek toplayalım. Bakalım terk edilmiş. E, terk edilmiş portal mıydı? Neydi bunların isimleri? Tam hatırlamıyorum ama bakalım oradan ne çıkacak. Şu ineği de hemen bir keselim. Olur mu? Değil mi? Yok. Yok, orada olduğunu hatırlamıyorum. Galiba bayağı yüksekteyiz şu an. Evet, bir tık yüksekteymişiz. Hemen şu portala bakalım. Sandık var şurada bir tane. Altın kılıç var. Kaybolma lanetli. Ee, buradan tamirle altın kazma var. Altın kılıç var. Çok. Şurada bir altın blok var ama bunu şimdi alamayacağız gibi. Altın kazma yok ya, kalsın. Burayı aklımıza tutalım. Lazım olursa eğer.
Döneriz oraya. Derken bura derine gidiyor gibi. Yemek işimizi bir halledelim. Ondan sonra madene geçelim. Bakalım. Akasya'dan devam edelim abi deyince. Ya yanlış hatırlamıyorsam eğer Akasya daha çok hayvan çıkıyordu diye hatırlıyorum. Burası Akasya devam etmiyor gibi çok. Evet, Akasya burası çok acıkıyor bizim karakter ya. Evet, Akasya burada solmuş. Ha, tavşanmış. Durun, bu neyin sesi? Ben şöyle burada tavuk var. Tavuk yumurtası, durun bakalım çıkacak mı şimdi? Deniyorum. Çıkmadı. Aha, bir tane daha. Bakalım. Aa, çıktı bundan. Ve evin yanından çok da uzaklaşmadan çevresinde bir hemen tur atalım. Atlar mıyız? Atladık. Güzel. Hmm, Akasya burada devam ediyorum. Şuraya hemen bir bakalım. Hop, çıkamadık ağacın üstüne. Oo, burada. Aa, ilk kez görüyorum bu arada ben. Bu bir yirmi birde gelen Armadillo'ydu. Ben ilk kez görüyorum Armadillo'yu bu oyunda şu anda. Hatta oğlum, ne garip sesler varmış bunların. bir yirmi bir ilk kez hani şu anda oynuyor gibi. Ya bunu kesmeyeceğim, bunun yavrusu var. Olabilir. Tabii o üç deneme dışında. Ben şurada biraz daha koyun gördüm. Onları da bir toplayalım. Şurada Hmm, iyi ya. Şurada inekler var. Yemek toplayalım bakalım. Ekinleri atalım. Bakalım akşam oluyor burada. Evimize bir yavaştan dönsek iyi olacak. Tamamdır. Şimdilik yetecek kadar yemek topladık bize. Hemen şuradan bir ev zaten şu dağın hemen arkasında. Şuradan gidelim. Çok da yaratık spawn olmadan çevrede. Çünkü güçsüz durumdayız şu anda.
Hemen bir yapabiliyorsak eğer duman fırını yapalım. Hemen orada yemeklerimizi de hızlıca piş-, pişirip oradan artık madene yavaş yavaş geçebiliriz. Bayağı bir kömür topladık. Şu yünleri atalım. Yani hiçbir işimize yaramayacak zaten. Ben oyun hava iyice kararmadan, oyunda çok karanlık çıkmadan hani videoda hemen gidip yatalım. Ve evin şimdiliği böyle şimdilik bu şekilde. Daha iyi malzemeyle geçirdikçe işte yani kaz-, diamond kazmaya başladığımız zaman zaten şey hani, e, madenden çok acıktık bu arada. Olabildiğince madenden şey toplarız. İşte kaynak taşı toplarız ve onun bence tuğlası şu anda oyunun en iyi bloklarından bir tanesi derken o en şu an yaylı iskelet var da ben çok açım. Koşamıyorum. Duman fırının ne istediğine buradan bakabiliyor muyuz? Bakabiliyoruz. Hmm, direkt küçük bir tane de ocak var. Ben şuraya şurada bir tane şey koyayım da bir et pişireyim. Giderken şu iskeleti keseriz de bir tane ete ihtiyacım var. Çok aç karakter. Bir tane et geldi buradan. Tamam. Şunu bir yiyelim. Şunu da bir. Yayı düştü mü düşmedi. Ha bakın ya dediğim gibi ilk bölümde o kadar şey yapmadık ki. Bir canavar öldürme başarımını bile daha şimdi bu, burada alıyorum. Baltamız varmış bir tane fazladan. Bir de bir tane zombi var. Canını göremiyorum şu anda. Onu açmıyorum. Şeydi galiba. O, evet. beş canı varmış bu adamın. Aa, demir düştü. Bunu alırım. Şuradan ben bir hop, balta kırıldı. Ben bir sekiz tane toplayayım. iki tane duman fırını yaparsak eğer yemekleri hemen hızlıca pişirebiliriz. Kaç oldu? altı. Bak gördüğünüz gibi burayı ben bayağı bir katlettim şu ev için videoda. Bağcı da alalım. Orada eve geri gidelim. Tamam. Hemen şöyle eve geri gidebiliriz. Buralara falan hep bir aslında hani çok da büyük olmasa da bir köprü yapmak lazım. Hani hem görüntüsü güzel olur. Hem de şurada sulardan direkt rahat rahat geçebiliriz. Şurada şunları alalım bir. Hmm, taşımız yok tabii ki de. Bir hemen <laughs> gidip taşı toplamamız lazım. Normal fırınlarda dursun orada. Lazım oluyor bazı durumlar. İşte maden ısıtma lazım olacak. Hemen bir altı tane taş toplayalım. Şöyle üstümüze atalım taşları. Bir göreyim kaç tane olduğunu. Tamam, on, on altı tane oldu. Hemen şuradan bir gidelim.
Şöyle yapalım. Şöyle çevresine koyalım şunları. Tamam, iki tane duman fırını yaptık. Şunu kıralım, şuraya koyalım. Bir de şuraya koyarsak eğer tamamdır. Bunun içinde bir şey bıraktım mı bırakmadım. Şuraya yanlış hatırlamıyorsam yere et bırakmış. Evet, buraya bırakmışım. Burada siz pişin. Burada siz pişin. Tabii şunlardan bir iki tane bırakayım yine buraya. Şunları bir çevirelim. Şunun yarısıyla bir çubuk yapalım. yirmi sekiz tane. Bununla da bir torç yapalım. Tamamdır. beş tane kömürümüz. Nereye koyalım onu? Tamam, burası da maden sandığı gibi bir yer olsun. Buraya bırakayım. Ufaktan bir sandık düzeni yapmaya çalıştım ama ya odunum <laughs> çok el vermediği için. Şu kendisi elimize kalmasın, şöyle koyalım. Yani çok bir sandık düzeni olduğunu söyleyemem. Bunu daha da düzenleyeceğiz. Bu ev zaten yani orta büyüklükte bir ev. Yani sandık koyarız çevreye daha çok. Şunu bir... Ha, tamam, torç dursun zaten, madene gideceğiz. Bunlar pişmiş. Şunlar da pişsin. Ben sonra madene gidelim. Hatta bu kadar yetebilir gibi. Bunlar da burada dursun hemen. Gidelim. Şurada bir yerde benim galiba bir maden girişim vardı. Ha, şurada. Buradan maden girişi değil mi? Yani taş topladım. Yani normal eski Minecraft sürümlerindeki gibi kendimiz de gidebiliriz. Çevreyi ararken yani çevrede dolaşıp hem, hem keşif yapıp hem de bir maden girişi bulabiliriz. Gerçi şuradaki bulduğumuz yere gidip bir bakabiliriz aslında. Bakalım orası bir uzuyor mu? Gidelim bakalım. Orada bir zombi sesi falan vardı. Burası baş şöyle bir normal yok gibi. Ee, keşke gelmişken topladığımız şeker kamışlarını da ekseydik ama onları unuttum ekmeği. Aslında o bir demirle bir de şey yapsaydık. Şu an aklıma geldi. Kalkan yapsaydık. En azından creeper patlamalarından kurtulmak için. Ya bir anda arkamıza patlayabiliyorlar falan. Onu duyduğumuzda basabilirdik. Kalkanı kullanabilirdik. Bura aşağı gidiyor ama çok gitmiyor gibi. Yani çok aşağı gitmiyor gibi burası. Çok da böyle işte şerit maden yapmayalım. Daha çok hani böyle işte yeni gelen Minecraft'ta değişen madenleri kullanmak istiyorum. Dümdüz yol kasa, kaz, kazarak maden yapmak bir tık bayağı sıkıcı oluyor aslında İzleyen için. O yüzden hem böyle bir keşif yapıp hem de belki gidebileceğimiz bir yer arayabiliriz. Burada da bir yer yok. Yok, karakter ya gerçi hasar yediğimiz için acıkıyor ama aşırı fazla acıkıyor. Bizim bir base'e yakın bir zamanda gerçekten bir tane çiftlik falan yapmamız lazım. Hı, burası galiba derine gidiyordur diye düşünüyorum. Bakalım bir. Bayağı iniyor gibi burası. Bir yemek yeri var.
Level'lar inmesin kafamıza da. Kömür buldum. Şu kömürleri toplayalım. Kömürlerin çoğunu zaten meşaleye çevirdik. Ki tahta aldım üstüme. on altı tane almışım. Yeter diye umuyorum. Evin koordinatları da burada. Şöyle kömür toplayalım. Yol yakınken biraz tahta almak lazım olabilirdi yanımıza. Ee, on altı tane yeter mi? Çok ya, bir tık problem çıkarabilir belki aslında. Bir crafting yapsak. Hmm, yetmez gibi ya. Meşalemiz en kötü bitmeye yakın çıkarız. Ki zaten galiba burası da bir yere gitmiyor. Büyük ihtimalle. Evet, burası bir yere gitmiyormuş. Boşuna geldik. Meşaleler kalsın, hiç almayalım. Zaten elimizde şu anda gayet fazladan meşale var. Çevrede çok fazla girilecek bir yer bulamadım. Galiba kendimiz yapmamız gerekecek. Madenciliği. Şimdi şuradan biraz hemen bir şu tarafa doğru gidelim. Hemen burada bir ağaç toplayayım biraz. Yani madende lazım olursa diye, çünkü kazmamız kırılacak neredeyse. Bir de yedek olarak yanımızda bulunsun. Aslında burada bir yaratık sesleri var. Buradan bir inebiliriz aşağı gibi. Hmm. Ee, burası inelim bir. Tabii çok da hasar almadan inersek eğer. Tamam. Bunu öldürdük. Hmm. Bura gidiyor gibi. Şurada bir yer daha vardı. Bunun bir tam arka tarafı. Yemek yiyelim, canımız olsun. Şşş, yanlış koydum. Arkamızdan aa, creeper geliyor. Reis, ooo, uğraşmam mısın? Bunu oklayıp oklayıp duruyor. Şu suyla ineriz gibi. Aa, Enderman sesi. Hop. Oo, bura tehlikeli. Çok bulaşmayalım gibi ya şu anlık ona. Ya burada bir yere gitmiyor ki. Öyle keserim bu arada. Bakalım ilk ölümü gerçekleştiriyor muyuz? Öldük. Öyle eşyaları düşmedi gördüyseniz. Ya, ya Gamer'ın ulaşımı çok hani o eşyaları kaybetmek. Ya evet, ayrı bir macera. Bu arada açabilirim ya kapatabilirim. E, bunu belirtebilirsiniz yorumlarda.
Kapat derseniz kapatırım zaten. Tekrar oraya gidelim orada. Onu eğer spam falan olmadıysa keserim. Bunu yorumlarda belirtirsiniz. Ama hani ya dediğim gibi ben dikkatsiz bir oyuncuyum. Çok fazla ölecek olabilirim yani. Çok fazla ölürüm daha doğrusu söyleyeyim. Ve hani ya bu da ikide bir gidip loot aramaktansa hani bence direkt böyle bir çözüm bulabiliriz diye düşündüm ama dediğim gibi kapatmamı istiyorsanız bunu belirtebilirsiniz. Eğer kapatmamı çok isterlerseniz, isterseniz kapatırım. Ama böyle ben çok hani oyunun şey havasını sevmiyorum. İkide bir gidip hani eşyamı almam, eşyamı bulmam. Evet yani bu hani bir tık heyecan katıyor ölmem için. Ama dediğim gibi yani bu bir tık bence oyunu sıkan bir şey benim için. Ama dediğim gibi açmamı isterseniz açarım yani. Ee, biz nereden inmiştik bu arada? Şuraya bir geri gidelim de. Hmm. Nereden kazmıştık orayı? Şuralarda bir yerde olması lazım gibi. Bu portalın oralarda duymuştum. Portaldan gelirken hatta portala giderken duymuştum galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şu üste çıkalım hemen bir bakalım bakalım neredeymiş orası. Yara baktık mı? Bakmadık galiba değil mi? Buraya da gidip bakabiliriz bir. Wow, ben nereden girmiştim ben oraya? Abi ben hatırlamıyorum. Bayağı <laughs> yan da oluyor. Orayı çok bulamadım yani. Şuraya bir bakalım bakalım. Bakmış mıydım ben buraya? Buraya bakmadım galiba. Buradan geçemeyeceğiz. Bir kırayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bir aciliyetle ben videoyu şimdi bitirmek zorundayım. E, büyük ihtimalle bunun sonra devamına ben bir ilave ederim hemen. E, ilave edemezsem de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.